Sen ne zaman ya?
İsteyeyim mi arabayı? Bak şurada yer var, oraya da çekeriz vincin arkasına.
Getirebilir mi?
Getir getir.
Emre mi?
Çıkmıştı parka.
Genişlet, az genişlet yolu, genişlet yolu. Yolu genişlet.
Abi şöyle almış, şöyle almış.
Yolu genişlet. Yolu biraz açın, biraz adım geri. Genişlet yolu, az daha, az daha. Babacığım az geri, az geri, az geri, az geri. Yavaş yavaş, yavaş.
Gel gel, burada da bir şey yok. Bu tarafa doğru gelsin. Bu tarafa gelsin, bu tarafa gelsin.
Demire dikkat, demire dikkat, demire dikkat.
Arkadaşlar.
Tamam, tamam, yavaş, dur, dur. Demire dikkat, demire dikkat. Demir var önünüzde, demir var önünüzde. Aç yolu, aç yolu, tamam. Açın orayı, açın, açın. Açın.
Abicim bırak şu kamerayı, gözünü seveyim ya.
Ayağı indirin biraz.
Sal, sal ayağı sal.
Abi çık aradan.
Aman abi. Tamam abi.
Allahu Ekber! Allahu Ekber!
Maşallah, maşallah.
Abi eline sağlık abi.
Çok şükür, çok şükür.